Merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte Tokat İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu Haziran ayı çalışma sorularını çözeceğiz. Toplam on sorumuz var. Hemen başlayalım. Birinci sorumuzda gördüğünüz gibi bir mail, mektup görüyorsunuz. Jennifer is not a, a friend. Nasıl bir arkadaş olmadığını bulacağız. Yani bunlardan üç tanesi okey, okey, okey olacak. Bir tanesi kalacak. Hadi bakalım okuyalım. Dear Jason, in September a new student, Jennifer, came to our class. I think she is a true friend and I like her very much. She always backs me up when I need help. We share similar interests and hobbies, so we like spending time together. I can always count on her because she never tells lies and we share lots of secrets. Bakalım. Şimdi öncelikle eğer e, birbirleriyle sırlarını paylaşıyorlar ise, asla yalan söylemiyor ise reliable bir person mıdır? Evet. Reliable bir friend. Supportive. Bakalım. Burada bana dedi ki she always back me up. Neydi back up? Desteklemekti. Yani backup eşittir support, desteklemek. Dolayısıyla eğer backup ise, destekliyor ise supportive bir person'dır. Doğru. Asla yalan söylemez dedi. Güvenirim dedi. O zaman honest, dürüst bir insandır. Ancak generous, yani cömert özelliğiyle ilgili herhangi bir şey söylemedi. Dolayısıyla generous'ı bilemiyorum. Reliable, supportive and honest person ama bana hangisinin olmadığını soruyordu. Cevabım generous. According to the conversation above, which option is not correct? Hangisi doğru değil? Jane diyor ki, "Hi friends, I am going to organize a party on Saturday night at my house. Would you like to join?" Merhaba arkadaşlar, selam arkadaşlar. Ben bu cumartesi gecesi evimde bir parti düzenleyeceğim. Katılmak ister misiniz? Sarah cevap veriyor. I would love to. İsterdim. But I can't. Ama olmaz. I must finish my science project. Have fun. Benim fen projemi bitirmem lazım. Size iyi eğlenceler. Dolayısıyla Sarah reddetti. Ee, ve mazeretini de bildirdi. Çok güzel. It sounds awesome. I like parties very much. I will be there. Kate kabul etti. Harika geliyor kulağa. Partileri çok severim. Orada olacağım dedi ve kabul etti.
Angela dedi ki I'm so busy. Ben çok meşgulüm. But I can't refuse it. Ama bunu reddedemem. What time will the party start? Ve bu da kabul etti. Şimdi bakalım. Kate doesn't enjoy attending parties. Kate partilere katılmaktan zevk almaz mı? Olur mu? Kate bana dedi ki I like parties very much. Dolayısıyla Kate seviyor. Doğru değil. Cevabım A seçeneği ama diğerlerine de mutlaka bakıyorum. Jane makes the invitation. Evet, Jane davet ediyor. Angela accepts. Evet, I can't refuse it dedi. Sarah refuses. Doğru. Gördüğünüz gibi bu üçü doğru. Sadece Kate'in partiye katılmayı sevmediğini söyledi ama Kate partileri çok sevdiğini söylediği için cevap yanlış olduğundan dolayı da A seçeneği. Şimdi burada hangisinin yanlış olduğunu bulacağız yine. A music teacher made a research about the musical preferences of the teenagers at his school. one hundred students joined the survey. Here are the results. Bir müzik öğretmeni okulundaki e, gençlerin müzik tercihleriyle ilgili bir araştırma yapıyor. yüz öğrenci katılıyor. Sonuçlar burada. İşte on öğrenci rock müziği boring buluyor. otuz beş öğrenci rock müziği trendy buluyor. yirmi öğrenci rock müziği fun buluyor. Burada önemli olan sayılar değil. Şunu bilmemiz gerekiyor. Boring, trendy, fun biliyoruz ama unbearable, katlanılmaz, dayanılmaz. Bunu bilelim. Bu önemli bir kelime demiştik. Şimdi devam ediyorum. Şıklara bakıyorum. Pop music is more popular than rock music. Pop müzik rock müzikten daha popüler. Bakıyorum. Um, trendy veya fun bulanlar seviyor anlamına geliyor. Boring bulanlar sıkıcı, sevmiyor. Unbearable asla katlanılmaz buluyor. Gördüğünüz gibi pop müzik seksen ile rock müzikten daha popüler. Doğru. Teenagers prefer listening to pop music to classical music. Bakalım gençler pop müzik dinlemeyi daha mı çok seviyor klasikten? Evet, çünkü altmış yedi genç unbearable buluyor. Sadece bir kişi trendy demiş, iki kişi fun demiş. Ama pop müzikte seksen kişi trendy demiş, on kişi fun demiş. Dolayısıyla bu da doğru. More than half of the teenagers think classical music is trendy. Şimdi burada uh, more than half of the teenagers diyor ya. Half of the teenagers ne kadar? elli kişi değil mi? Çünkü yüz kişilik bir e, şey bu araştırma. elli kişiden daha fazla olması lazım more than dediği için. Tamam. elli kişiden daha fazla kişi klasik müziği trendy buluyor demiş. Bakalım bakalım.
Ee, klasik müzik burada. Trendi bulan kısım burada. Ama sadece bir kişi. Dolayısıyla elli kişiden fazla olmadığı için bu yanlış. Ve elli beş öğrenci rock müziğin trendi ve fan olduğunu düşünüyor demiş. Evet, otuz beş kişi trendi, yirmi kişi fan. Totalde elli beş öğrenci trendi ve fan olarak düşünüyor. Yanlış cevabım C seçeneği olduğu için işaretliyorum ve dördüncü soruma geçiyorum. Hangisinin doğru olduğunu soruyor bana. Hi, my name is Jennifer. I'm thirteen years old and I live in Johannesburg. Johannesburg. <laughs> Johannes değil tabii ki. Ama normalde bunu haberlerde falan Johannesburg diye de duyabilirsiniz. Johannes ya da Johannes fark etmiyor burada. Ee, South Africa. A typical day in my life starts at half past seven. My father drives me to school at eight and I get back home by bus at about four. When I arrive home, I rest for a while and listen to pop music. It's my favorite. I usually read gothic books after dinner. I do my homework and go to bed at ten. On Saturdays, I meet my friends at a cafe. We generally have a chat and have lunch. On Sundays, I visit my grandparents and help them with the housework. Şimdi çevirelim. on üç yaşındayım. Afrika'da yaşıyorum. yedi buçukta kalkıyormuş. sekizde babası okula arabayla götürüyor. Eve saat dörtte, e, servisle dönüyor. Otobüsle dönüyor. Eve ulaştığında biraz dinleniyor ve pop müzik dinliyor ve bu, bu onun favorisi. Genelde gotik kitaplar okuyor. Yemekten sonra ödevini yapıyor ve saat onda yatıyor. Cumartesi günleri bir kafede arkadaşlarıyla buluşuyor. Genelde sohbet edip öğle yemeği yiyorlar. Pazar günleri de, e, aile büyüklerini ziyaret ediyor ve, e, onların ev işlerini yapmalarına yardım ediyor. Şimdi she loves listening to folk music diyebilir miyiz? Hayır, folk music değil, pop music olması gerekir. She meets her friends on weekdays. Weekdays hafta içi, hayır. Weekdays değil, weekend'de buluşuyor. Çünkü Saturday cumartesi. She gets to school by bus. Ee, okula neyle gidiyordu? She gets to school by bus. Hayır, my father drives me demişti. She reads books before she does her, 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 <laughs> her homework. <laughs> She does her homework. Evet, şimdi oldu. She reads books before she does her homework. Ödevini yapmadan önce mi kitap okuyor? Evet, ödevini yapmadan bir önceki adımda akşam yemeğinden sonra öncelikle kitap okuyor. Doğru.
Burada bunun yanına da drives, father drives yazalım. Father drives. Çok güzel. Şimdi burada Turkish flour helva. Not necessary to cook helva. Yani bizim ihtiyacımız olmayan ne? Bakalım şimdi burada bakıyorum. Ee, saucepan. Um, melt the butter in a deep saucepan. Tamam, derin bir saucepande e, yapınız diyor. Add flour and stir it slowly. Karıştırmak için tabii ki de bu lazım. Bu da lazım. Daha sonra dissolve the sugar in water and pour it into flour. Then put the walnuts into the mixture. Gördüğünüz gibi burada herhangi bir rendeleme işlemi yapıyor muyum ben helva yaparken? Zaten su, şeker, yağ ve ceviz var. Rendeleyecek bir malzeme de yok ama burada rendelemekle ilgili bir e, terim de kullanmadığı için cevabım C seçeneği. Ee, hangisiyle ilgili bir bilgi yok? Kitchen tools, serving tips, ingredients, preparation process. Would you like to taste my homemade ice cream? It tastes awesome. What's in it? Ne varmış şimdi? Cream, milk, egg, sugar and vanilla. O zaman ingredients ile ilgili bilgim var. Nasıl yapmış? Preparation process'im var mı benim? First, I whisked an egg with a mixer. Second, I added sugar, um, cream and milk and whisked the mixture. Then I, later I put the mixture into bowls and left them in the fridge for four hours. Burada gördüğün gibi bir mikser, bir bowl. Yani benim nelerim var? Kitchen tool'larım var. Ve burada bana nasıl yapıldığını anlattığı için preparation process'i de biliyorum hazırlama sürecinde. Ama bana bir e, servis önerisi vermemiş. Dolayısıyla cevabım B seçeneği. Burada da which of the following does not complete the conversations above? Yine üç tanesi yerleşecek, bir tanesi dışarıda kalacak. Bunu soruyor. Hello, Mike speaking. Hi Mike, may I speak to Michael? Uh, he is not available now. Yes, can you tell him to call me back please? Beni geri aramasını söyler misin lütfen cümlesini görünce ne yapıyordum? Hemen buraya would you like to leave a message diyordum. O zaman buraya D seçeneği gitti. Hello, Sunshine Food Company. Hello, I'm Adam Baker. To Mister Black please. Mister Black'le ne yapması lazım? Konuşması lazım. O zaman could you put me through Mister Black please?
Hello, it is Tom speaking. Hi Tom, I'm, organ- I'm going to organize a football tournament. Would you like to play for our team? It's a bad line. Hat kötü. Ne, ne yapıyor yani burada? Sonra tekrar aynı şeyi söylüyorsa burada tekrarlamasını istiyor. Can you repeat that please diyor ve C şıkkı boşta kaldığı için işaretliyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Smartphones have both advantages and disadvantages, make our lives more difficult, are useful for face-to-face communication, don't have any disadvantages for students. Bakalım okuyalım, hangisinin doğru olduğunu bulalım. Smartphones are useful devices. Useful demiş burada. And they make our lives easier. O zaman make our lives more difficult değil, easier demesi gerekiyor. They have many advantages like keeping in touch with our friends, translating sentences, finding receipts and finding way in the traffic. However, there are also disadvantages of smartphones. O zaman have both advantages and disadvantages diyeceğim. Çünkü bana burada dedi ki they have many advantages. Sonra da bahsetti ki they have also uh, disadvantages dedi. Yani hem avantajları hem dezavantajları var. Dolayısıyla gerisini okumama gerek kalmadı. Sınavda da böyle kafanızı karıştırmadan tak tak kısa yollardan yapmaya çalışın lütfen benim gibi. <clears throat> Dokuzuncu soruma geldim. I usually connect to the internet from my laptop. I use the internet everywhere, every day. I think my brother. Şimdi en sondan başlamak istiyorum. Burada yine bir soru boşta kalacak. I think my brother, benim kardeşim diyorsa benim kardeşimle ve, e, diye verebileceğim cevap neydi? Bir kişi bildiriyorsa cevap sorusu who olmak zorundaydı. O zaman who uses the internet in your family mostly diyecek burada. I use the internet every day. Every day diyorsa, bana zaman zarfı bildiriyorsa how often do you use the internet diyecek. Ne sıklıkla kullanıyorsun? Her gün kullanıyorum. O zaman I usually connect to internet from my laptop. Buna da how do you connect to internet? Nasıl bağlanırsın internete? Laptopumdan bağlanırım diyeceğim. C seçeneği de buraya gelecek ama uh, what kind of websites do you follow? Hangi siteleri, hangi tür siteleri takip ettiği ile ilgili bana burada bir bilgi vermediği için Jill'in e, Kate'e bu soruyu sormadığını anlıyorum ve B seçeneğini işaretliyorum. Şimdi bu aşağıdaki tablo e, birkaç tane işte gencin interneti kullanım amaçlarını söylemiş. John, Mary, David ve Miranda.
Hangisi doğru diye soruyor bana. Bakalım. John playing online games, Mary doing online shopping, David making new friends ve Miranda watching films and series. Miranda plays chess on the internet diyebilir miyim? Diyemem. Çünkü o watching films and series için kullanıyor. Gitti. David uses social networking sites. David social net- networking sites kullanıyor diyebilir miyim? Diyebilirim. Çünkü yeni arkadaşlar edinmesi için sosyal ağlarda takılması gerekiyor. John buys jeans from the internet. John'un internetten jean satın aldığını söylüyor. Bakalım. Yanlış. Çünkü John değil, Mary online shopping yapıyor. Mary follows her favorite series on the internet. Mary series iz- izlemiyor, Miranda izliyor. Dolayısıyla bu da yanlış. Tek doğru cevabım B seçeneği. David'in arkadaşlar edinebilmesi için sosyal ağlarda dolanması gerekiyor. Evet arkadaşlar, on sorumuz bitti. Umarım onda on yapmışsınızdır. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.